Warren Buffett'ın yatırım portföyünün %51'ini Apple oluşturuyor. Peki ama neden? Neden bu teknoloji devine bu kadar güveniyor? Warren Buffett'ı Apple'a çeken en önemli faktörlerden biri şirketin olağanüstü finansal performansı. Akıllara durgunluk veren gelir rakamları ve devasa nakit yığınıyla Apple çok az şirketin ulaşabileceği bir finansal hüner sergiliyor. Biliyorsunuz Apple'ı Apple yapan kuşkusuz iPhone. Bu cihaz hayatımızın ayrılmaz bir parçası haline geldi. Ancak Buffett'ın büyüleyici bulduğu şey sadece iPhone değil. Apple'ın donanım, yazılım ve hizmetleri içeren ekosistemi şirketin etrafında müthiş bir hendek oluşturuyor. Bu ekosistem yinelenen gelirler yaratıyor ve müşterilerin Apple ekosistemine kilitlenmesini sağlayarak sadık ve adanmış bir kullanıcı tabanı oluşturuyor. İşte bu sinerji Warren Buffett'ın Apple'a büyük yatırım yapma konusundaki güveninin arkasındaki itici güçlerden biri. Ayrıca Apple'ın olağanüstü liderliğini ve yenilikçiliğini unutmayalım. Tim Cook'un rehberliğinde Apple sınırları zorlamaya ve sektörleri alt üst etmeye devam ediyor. Çığır açan teknolojilerden devrim niteliğindeki tasarımlara kadar Apple, tüketicilerin ilgisini nasıl çekeceğini ve oyunun bir adım önde nasıl duracağını biliyor. Buffett, Apple'ı daha büyük başarılara taşıyacak bu mükemmel ekibe çok güveniyor. İşte gördüğünüz gibi Warren Buffett, Apple'ın marka gücüne, şaşırtıcı finansal verilerine, ekosistemin gücüne, hakimiyetine ve uzun vadeli değerine inanıyor ve Apple'a yatırım yapıyor. Peki Warren Buffett'ın Apple'a yaptığı büyük yatırım hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum.